Böyleydi. Ve şimdi hemen ilk canlı yayın konuğumuzla programımıza devam edeceğiz. Zafer Ergezen bizi bekliyor. Ee, Amer evet, Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi Amerikan seçimlerinde hala bir netlik kazanmadı bu durum. Yani hala başkan netleşemedi ne yazık ki. İşte bu e, durum acaba piyasalarda nasıl bir fiyatlama yaratıyor?
E, piyasaların aslında ilk reaksiyonu e, dün ve bugün e, Amerikan başkanlık seçimleri için olumluydu. Özellikle borsalar çok olumlu tepki verdi. E, yukarı yönlü bir seyir vardı. Fakat tabii ki belirsizlik, e, Trump'ın işte tweetleri, açıklamalarıyla beraber piyasalarda dalgalanma olduğunu izliyoruz. E, bu dalgalanmalar e, aşağı yukarı e, sert hareketler oluşturuyor. Fakat genel olarak piyasa artık Biden'ın başkanlığını e, kabullenmiş gözüküyor ki fiyatlamalar da onu gösteriyor. Bugün özellikle altında, kıymetli madenlerde, emtiaların genelinde çok ciddi artışlar görüldü. Bu artışların da büyük nedeni Biden'ın başkan seçileceği beklentisiydi. Tabii bunun yanı sıra baktığımız zaman gelecek teşvik paketleri, bunun arkasında Biden'ın doların güçsüz, güçsüzleştireceği, dolar endeksinin tekrar aşağı yönlü gideceği beklentisi piyasaların genelinde alımların artmasına yol açtı. Baktığımız zaman evet şu anda bir belirsizlik var ama piyasa bu belirsizliği çok fazla dikkate almıyor. Biden'ın başkanlığını kabullenmiş gözüküyor. Diğer tarafta tabii ki Biden başkan seçiliyor ama Temsilciler Meclisi ve Senato e, acaba e, olacak mı? Cumhuriyetçilerden mi, Demokratlardan mı olacak? E, tabii burada mavi dalga oluş olmayacağı, daha çok Biden'ın başkan seçileceği, e, Temsilciler Meclisi ve Senato'nun farklı olabileceği beklentisi var. Fakat piyasanın e, bu belirsizliği çok da dikkate almadığı, genel olarak likidite, e, düşük faiz ve e, düşük dolar endeksine konsantre olduğunu görüyoruz. Bu da piyasalarda alımların artmasına yol açıyor ki bunun en büyük ayrıntısını da zaten özellikle ons altın ve kıymetli madenlerdeki sert yükselişten görüyoruz. Uzun zamandan beri geçilememiş olan dirençler bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz otuz bandı bugün sert bir şekilde yukarı yönlü geçildi. Sadece ons altında değil, gümüşte aynı benzer hareketleri görüyorduk ki paladyumda yükselişler, paladyumdaki yükseliş yüzde beşe geç, yüzde beşe yaklaştı. Platinde keza aynı şekilde çok ciddi bir yükseliş vardı. yüzde üçün üzerinde bir yükseliş vardı. Emtiaların genelinde zaten bir yükseliş vardı ki bunun en büyük nedeni de dolar endeksindeki düşüş, düşüş olduğunu görüyoruz. Dolar endeksi tekrar doksan üçün altına geldi. Sert bir düşüş var dolar endeksinde. Oradaki düşüş de ciddi e, tekrar düşüş trendinin başlayacağını gösteriyor. Bu anlamda Piyasalar artık Biden'ın başkanlığını fiyatlamaya başladı. Kısa vadede ben bir dalgalanma olup olabilir diye bekliyordum ama piyasa bunu <laughs> tamamıyla göz ardı ediyor artık. Tamamen gelecek paralara, doların düşmesine <laughs> konsantre olmuş durumda. Onun fiyatlamalarını yapıyor şu anda.
Peki Joe Biden'ın yine etkili olduğu bir alan oldu, ön plana çıkan bir sektör oldu, temiz enerji şirketleri. O, o noktada acaba demokratların ve Biden'ın etkisi nasıldı?
Zaten bunun etkisini de biraz önce siz de söylediniz. Petrolü konuşurken petrol fiyatlarında düşüş var bugün. Sadece petrol fiyatlarında değil, petrol, petrol şirketlerinin hisselerinde de bugün düşüşler var. Bunun da nedeni Biden'ın özellikle yenilenebilir enerjiye yönelik yatırımları yapması, yapmayı istediğini, yapmayı planladığını biliyoruz. Bu da karbon kaynaklı enerjilerden uzaklaşılması demek, karbon kaynaklı enerjide yatırımların azalması demek. Bu da tabii ki doğal olarak petrol fiyatlarını ve sonrasında da petrol şirketlerini de etkiliyor. Genel olarak baktığımız zaman bugün satıcılı bir seyir vardı. Baskı altındaydı fiyatlar. Nasıl ons altında ciddi bir yükseliş yaşanırken Biden kaynaklı, Biden'ın başkan seçileceğine yönelik. Aynı şekilde petrolde de satışlar vardı. Petrol şirket hisselerinde de satışlar vardı. Bunun sebebi de gene Biden'ın başkan seçilmesi ve e, bu seçildikten sonra da e, özellikle petrol şirketlerinin ve petrole, petrol altyapılarına yapılacak yatırımların azaltılması e, beklentisiydi. Fakat e, kısa vadede evet bu etkili olacak. E, Petrol fiyatları üzerinde baskıyı kuracaktır ama şöyle de bir nokta var. E, Petrol yatırımlarının azalması demek, önümüzdeki petrol üretiminin azalması demek ve önümüzdeki dönemde petrol arzının da azalması demek. Evet, bugün baktığımız zaman talep tarafında ciddi sıkıntı var. Korona kaynaklı vaka sayılarındaki artıştan dolayı. Fakat bu yatırımların azalmasıyla beraber önümüzdeki dönemde tekrar arz talep dengesinin kurulduğunu ve belki de iki bin yirmi birde olmayacaktır bu. Çünkü baktığımız zaman hem Enerji Ajansı hem OPEC raporlarında pandemi öncesi seviyelere ulaşılması, talep seviyelerine ulaşılması iki bin yirmi üç yılını bulacak. iki bin yirmi bir belki petrol için ve petrol şirketleri için zor geçecek bir noktada ama iki bin yirmi iki ile beraber zaten geleceğe yönelik fiyatlamalar başlayacaktır. Arz talep dengesine yönelik. Burada tekrar petrol fiyatlarında bir toparlanma bekleyebiliriz ama kısa vadede e, petrol için e, görüntü bir miktar sıkıntılı gözüküyor Biden'ın başkan seçilmesiyle birlikte.
Peki S and P beş yüz vadelilere baktığımız zaman bugün yine yükselişlerde söz konusuydu o noktada. Acaba yine Amerikan vadelilerindeki bu hareket nasıl devam edebilir sizce?
E, açıkçası benim için sürpriz oldu. Piyasa için de sürpriz olduğunu düşünüyorum. Aslında piyasa için değil, yatırımcılar için sürpriz olduğunu düşünüyorum. Piyasa yatırımcıları e, yanılttı bu noktada ben, bana kalırsa. Çünkü e, şu anda e, yani mavi dalga gerçekleşmiyor. Biden başkan seçildi. E, Temsilciler Meclisi veya Senato e, Cumhuriyetçilerden olacak. E, e, ya bu noktada e, bir miktar belirsizlik var ama piyasa bunu e, göz ardı ediyor ve e, bunu belirsizliği fiyatlamaktansa e, geleceğe yönelik e, beklentileri fiyatlamaya başladı. Bu geleceğe yönelik beklentileri biraz önce söyledim. Yani doların önümüzdeki dönemde zayıflayacağı, daha fazla teşvik paketlerinin e, geleceği, e, altyapı yatırımlarının daha fazla yapılacağı ki bu da, bu da demektir ki piyasaya daha fazla likidite verilecek demektir. E, bunu fiyatlamaya başladı. Tabii bunun yanı sıra bir noktada e, Biden'ın başkan seçilmesiyle birlikte küresel anlamda Çin'le e, Trump arasında çok ciddi bir savaş vardı. E, aynı zamanda Avrupa'ya yönelik de e, ticaret savaşlarını da başlatmıştı. Bu ticaret savaşlarının da bir, bir noktada sonlanması demek, piyasalar bunu fiyatlıyor. E, bunun, bunun, bu nedenle fiyatlamalar yukarı yönlü gidiyor. Ama bu ne kadar sürdürülebilir? Piyasa bence bir noktada artık şeyi farkı, yani şey fiyatlamaya başlayacaktır bu belirsizliği ki e, bu da kolay bir şey değil. Çünkü Trump'ın ne yapacağı çok fazla kestirilemiyordu ama genel olarak stratejisi belliydi. Yani piyasaları destekliyordu. Büyük şirketlere istediklerini veriyordu. Genel olarak piyasada e, işte teşvik paketi gerekiyorsa teşvik paketleri veriliyordu. Biden'ın da bu noktada söylemleri benzer ama Senato ile birlikte nasıl hareket edecek, buradan nasıl geçirecekler? Bu belirsizlik piyasada belki bir miktar kar satışlarına neden olabilir önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Yani ben bir piyasada bir dalgalanma bekliyorum ama piyasa <laughs> nedense bunu göz ardı ediyor. Yani aslında bugün bekliyordum bir, bir miktar dalgalanma olur diye ama piyasa bunu tamamıyla e, göz ardı ederek yukarı yönlü gitmeye başladı. Ki genel olarak bak, baktığımız zaman piyasa bugün çok coşkulu, çok coşkuluydu. Dün de çok coşkuluydu. Sanki yeni bir e, trend başlıyormuş izlenimi e, veriyor genel olarak piyasalarda ki önümüzdeki dönemde zaten orta ve uzun vadeli konjonktüre veya planlamaya baktığımız zaman zaten parametrelere baktığımız zaman bütün parametreler zaten hem emtiaları hem de varlık fiyatlarını destekler nitelikte. Bu da yukarı yönlü bir trendin e, olacağını gösteriyor zaten ki Biden başkan seçilir seçilmez bunun ilk sinyallerini vermeye başladı. Sadece e, Avrupa veya Amerika'daki piyasalarda değil, bugün e, Türkiye'deki piyasalarda da ciddi alımlar vardı ki bakarsak Biden'ın aslında e, Türkiye'ye karşı negatif, Türkiye'yi negatif etkilemesi beklen, bekleniyordu. E, buna da, dair görüşler vardı fakat e, bunun hiç etkili olmadığını gördük. Tam tersine ciddi e, alımlar vardı. Hatta yabancı alımlarının da e, olduğu görüldü. Bu noktada e, Piyasalarda yeni bir trendin başladığını ya da yeni bir trend başlamasına ışık yakacak hareketlerin olduğunu görüyoruz yukarı yönlü.
Peki Asya'ya bakarsak Japonya Topix, Hang Seng, e, Şangay, Güney Kore Kospi ve daha pek çoklarında yine olumlu bir hava da söz konusuydu. Orada acaba Asya'da özellikle neler ve nasıl fiyatlandı sizce?
Tabii Asya piyasalarını Çin e, önderlik ediyor. Yani herhalde e, Trump'ın gitmesine en fazla <laughs> sevinenlerden bir tanesi Çin'dir. <laughs> Öyle düşünüyorum. E, bu noktada ciddi ticaret savaşları vardı. Biden'ın bir miktar daha Trump'a göre e, diğer ülkelerle, dünya ekonomisiyle uyumlu geçinmeye yönelik e, politikası olduğu söyleniyor. E, buna yönelik demeçleri de vardı. Bu noktada Çin'le yapılan ticaret savaşlarının artık bir miktar daha e, sakinleşeceğini söyleyebiliriz. Bu da dünya ekonomisi için, özellikle Uzak Doğu ekonomisi için de bir miktar e, dinlenme, e, sakinleşme anlamına geliyor. Tabii Çin ekonomisi için e, pozitif. Diğer taraftan baktığımız zaman Japonya, e, Japonya ile Amerika arasındaki ilişkiler her zaman e, iyi. Fakat Japonya ekonomisi bu, bu noktada bir miktar e, sıkıntı e, yaşayabilir. Çünkü e, Japonya çok fazla ihracat yapan bir ülke. Dolar endeksinin düşüce, düşmesinden bahsediyoruz bu noktada. Önümüzdeki dönemde de aşağı yönlü bir trend izlemesini e, bekleniyor genel olarak piyasa tarafından da. E, buna baktığımız zaman Japonya e, ihracatçı bir ülke, Güney Kore ihracatçı bir ülke, de, döviz kurlarının kendi para birimlerinin değer kazandığı bir ortamda ne kadar rekabetçi olabilirler, bu tartışılır. Bu noktada bu ülkelerin e, bir miktar daha, e, evet şu anda piyasayı fiyatlıyorlar çünkü e, genel olarak e, ekonomilerin, küresel anlamdaki ekonominin daha e, koordineli çalışacağı beklentisi var. Bu da fiyatlamaların içerisine yansıyor. Fakat e, bu konjektürün e, Japonya ve Güney Kore tarafında çok da e, faydalı olacağını, çok da e, onların yararına olacağını düşünmüyorum. Zaten Japonya uzun zamandan beri büyüme sıkıntıları çeken bir ülke. E, bunun içinde çok ciddi e, enflasyonu arttırmaya yönelik, büyümeye yönelik e, hamleler yaptılar. Fakat bunu bir türlü başaramıyorlar. Bir de döviz kurlarının Japonya'nın değer kazandığı bir ortam olursa bu Japon ekonomisi için çok daha zorlu olacaktır ki bunun aynısını Avrupa ekonomisi içinde söyleyebiliriz.
Peki şimdi tekrar altına getirirsek sözü, ons altında yine yoğun bir hareketlilikten bahsetmiştiniz biraz önce. Şimdi orada biraz daha detaylandıralım. Hangi fiyat seviyeleri önemli olabilir ve bundan sonraki aşamada yine Amerikan başkanlık seçimlerinden gelecek olan haberlere göre nasıl bir e, fiyatlama gerçekleşebilir sizce?
Herhalde yatırımcılara ben herhalde ezberletmişimdir uzun zamandan beri. Çünkü her yayında bin dokuz yüz on yedi seviyesinin, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz otuz bandının o aralığın ne kadar önemli olduğundan bahsediyordum. Ee, bir türlü bu, bu seviyeyi geçemiyordu. Yani e, Eylül ayı içerisinde bu seviyenin altına sarkmıştık ki bu buranın, buraya sarkmadan önce Ağustos'la e, yaklaşık bir ay boyunca burada e, bir aşağı bir yukarı yapıp durmuştu. Sürekli bu destekten yukarı doğru yönelmişti ve sonra teşvik paketinin çıkmamasıyla birdenbire bu seviyenin altına inmişti. Ve sonra da bu seviyeyi kırmaya çalıştı iki defa. Fakat başarılı olamadı. En son Biden'ın başkan seçilmesiyle, bugün artık bunun netleşmesiyle beraber çok güçlü alımlar vardı e, ons altında ve bin dokuz yüz on yedi bandının geçilmesiyle beraber bin dokuz yüz otuz bandının da üstüne çıktı ki bin dokuz yüz kırk altıya kadar e, gitti. E, Şimdi bu noktada baktığımız zaman gene artık bu trendin üstüne çıkmış e, durumdayız. Bu seviyenin aşağı doğru e, tekrar bin dokuz yüz otuz aşağı geçilmediği sürece artık yönümüz yukarı yönlü e, diyebiliriz. E, Baktığımız zaman artık e, trend noktası bin dokuz yüz yirmi seviyelerinde, yani bin dokuz yüz on yedinin bin dokuz yüz yirmiye geldiğini söyleyebiliriz. Yukarıda da bin dokuz yüz otuz bandı var. bin dokuz yüz otuz bandının üzerinde kaldıkça artık yukarı yönlü gideceğiz. Peki ilk hedefi nedir ons altında? Ons altının ilk hedefi iki bin seviyeleri olacak. iki bin seviyelerine doğru bir yükseliş göstermeye çalışacak. Ondan sonraki trendi de bir önceki zirvesini görmeye gidecek. Bir zirvesini test etmeye gidecek. Yaklaşık bir iki bin seksen seviyelerine kadar bir yükseliş yaşayacaktır. Daha önceki yayınlarda birkaç defa söylemiştim. Hatta düşüş oldu, düşüşün bin yedi yüz doksan ikiye kadar olsaydı çok daha sağlıklı bir düşüş olabilirdi. Ama piyasa çok istekliydi ve buna bir türlü müsaade etmedi. Biden'ın başkan seçilmesiyle tekrar trendin içerisine girmiş bulunduk, yükseliş trendinin içerisine. Şimdi bin dokuz yüz otuz bandı kırılmadığı sürece bu güçlü seyir devam edecektir. Tekrar alıcılı seyir devam edecektir ons altında. Bu yılı iki bin seviyelerine doğru bir seviyede kapatabiliriz ons altında. Hatta bu seviyenin üstünde zirve seviyesinin yeniden test edildiğini görebiliriz yıl sonuna kadar. Orta ve uzun vadede ise iki bin dört yüz elli seviyesindeki benim beklentim olan iki bin dört yüz elli seviyesini görmeye doğru gidecektir ons altın.
Peki yine petrol piyasasına göz attığımız zaman o noktada da tabii şöyle bir, özellikle de J P Morgan'dan gelen de yorumları da göz önüne alırsak bir buçuk hafta kadar önce herhangi bir karar vermek adına tabii ki Aralık ayını ve Aralık ayının da ortalarını beklemekte büyük bir fayda var yönünde açıklamalar gelmişti J P Morgan analistlerinden. Şimdi e, petrol piyasasındaki o yönü belirlemek için tabii Amerikan e, seçimlerinden gelen net sonuçların, kesin sonuçlarına çıkması lazım ortaya ve daha sonrasında da e, yine koronavirüsle alakalı da pek çok noktanın aydınlanması ve tabii ki karantina tedbirlerinin de etkisinin de ölçülmesi gerekecek. Yani pek çok faktör var. Peki nasıl bir seyir olacak karşımızda, nasıl bir tablo çıkabilir sizce?
E, petrol tarafındaki belirsizlik çok daha fazla şu anda. Yani e, evet, e, Biden'ın ne, neler yapacağını, neler vaat ettiğini biliyoruz. Fakat bunun nasıl aksiyona dökeceği konusunda soru işaretleri var. E, şimdi petrol altyapılarını e, azaltılacak. Burası bir kesin. E, e, bu da e, bir noktada petrol şirketlerini zorlayacaktır ki zaten petrol şirketleri şu anda korona e, endişeleriyle beraber, vaka sayılarındaki artışla beraber zaten ciddi e, e, sıkıntı içerisindeler. Bunu aşabilmeleri için de e, teşviklere ihtiyaçları var. Bu teşviklerden ne kadar yararlanabilecekler? E, bu, bu yatırımlar e, kendilerine avantajlı sektörlerden ne kadar destek alabilecekler? Bunlar hep e, soru işareti. Fakat petrol fiyatlarına baktığımız zaman evet talep düşük e, ama diğer taraftan e, kısa vadede yatay bir e, trend var. E, evet yatırımlar azalacak e, ki zaten şu noktada e, kimse petrol şirketlerinden de bir yatırım beklemiyor. Hatta e, şu anda zarar eden kuyular kapatılıyor. Birçok kuyu e, zararına çalışıyordu. Özellikle Amerika tarafında hem ham petrol tarafında bu baskıyı bir miktar daha fazla hissedeceğiz. Çünkü ham petrol çıkarma maliyetleri Rusya'ya göre veya e, e, Suudi Arabistan'a göre, e, Orta Doğu'ya göre çok daha yüksek. Bu e, petrol fiyatlarının bir miktar daha düşük kalacağı anlamına gelir. Bu da e, özellikle Amerika tarafındaki birçok e, kuyunun kapanacağına işaret ediyor. Bu da kısa vadede petrol fiyatları üzerinde bir miktar daha baskı e, oluşturabilir. E, yani e, hep bir yatay trendten bahsediyorduk. Bu yatay trendin de iki bin yirmi birin ilk yarısına kadar, ilk çeyreğine kadar devam edebileceğinden konuşuyorduk ki bu trendin üst bandı kırk beş yetmiş bir Brent petrol için, aşağıda da otuz altı buçuk seviyesi olduğunu söylüyorduk. Ama genel olarak beklenti kırk dolar seviyesi üzerinde, kırk beş dolar seviyesinde bir fiyatlamayı işaret ediyordu. Bu fiyatlamaların bir miktar daha aşağıda gerçekleşme, bir miktar daha aşağıda trend izleme söz konu söz konusu olabilir. Fakat şöyle bir nokta var. Tabii ki petrol yatırımları azalınca, petrol kuyuları, petrol kuyularındaki petrol kuyu sayıları azalmaya başlayınca buradaki petrol üretimindeki düşüş arz ve talep dengesini sağlamaya başlayacak. Diğer tarafta vaka sayılarındaki düşüşle korona etkisi azalmasıyla beraber burada talebin bir miktar daha canlandığını göreceğiz ki dikkat edilmesi gereken burada aslında yatırımcıların kaçırdığı bir, bir nokta var bence ki piyasa bugün bunu çok agresif olarak fiyatlandırmalar yaptığı için, dalgalanmalar olduğu için çok fazla farkına varmadı ama ons, dolar endeksinin gerilemesi aynı zamanda petrolün de işine geliyor. Yani petrol fiyatlarını da aslında yukarı doğru itiyor. Bu noktada e, petrol de bir emtia sonuçta ve e, bunu pe, e, petrole de yarıyor. Bu noktada o yüzden ben e, aşağı doğru petrol Fiyatlarında çok bir düşüş beklemiyorum. Bir dengelenme bekliyorum. Yatay seyrin devam etmesini bekliyorum. Kısa vadede bir miktar olumsuz etkisi olacaktır. Belki fiyatlamalar içerisinde çünkü yatırımcılardan özellikle bir miktar çekimserlik olacaktır. Ama orta ve uzun vadede özellikle petrol altyapılarının, petrol yatırımlarının azalması, Amerika tarafında özellikle bazı kuyuların, kuyu sayılarının azalacağı beklentim benim. Arz talep dengesinin sağlanmasını ve petrol fiyatlarının dengelenerek tekrar ekonomilerin çalışmasıyla yukarı yönlü seyrine başlayacağını düşünüyorum. Ama yüz dolar seviyeleri üzerindeki bir petrol fiyatlaması olmayacaktır. Gene altmış yetmiş dolar civarındaki bir petrol fiyatı makul gözüküyor şu anki piyasalar içerisinde. Bugün itibariyle değil ama pandemi krizi öncesindeki seviyelere gidersek, o arz talep tarafına gidersek o noktadaki petrol fiyatları normal gözüküyor. iki bin yirmi birin ilk seviyelerine kadar da bu seviyelerde kırk dolar Brent petrolde kırk dolar civarındaki dalgalanma devam edecektir diye düşünüyorum.
Zafer Bey, çok çok teşekkürler ve size iyi akşamlar diliyorum ben. Çok sağ olun efendim tekrar.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Amerika'nın seçimiyle devam ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri koronavirüs gölgesinde bir seçime gitti.